Yapıyormuş. <laughs> Bırakınca anladım. Hazır kahveler. Pislik ya. Nereye alıyoruz? Buralar bomboş.
Buralar bomboş ha, buralar alın. Sağ sol.
O zaman ben buraları alayım. Çünkü buralar da bomboş.
Şuraya ineyim ben.
Yol üstüne çok sere.
Yalnız Barış alacağın olsun ha.
Niye abi?
Aklımda. WhatsApp'ına bak. Anlarsın.
Bakayım bakayım abi. Aslında.
En son ne yapmışım sana ona bir bak. Anlarsın hacı.
Ne abi?
Altı varsa.
Yok abi Beril var ya. Oçun silahı var. Osi alacağım Beril'i.
Hop. At at oraya at, işaretle.
Kafaya bak işaretle oraya. Tabii efendim. Allah razı olsun abi. Bana çarpıyor. Osi alsana Osi.
Bu MP
Hala da ne yapıyor ya?
Nasılım babuş?
Anlıyorum.
Çok hoş. Abi geliyorum UMP.
Turuncu.
Neden?
Öyle.
Güvenlik anahtarım var.
İçimden geldi.
Geliyor mu? Güvenlik anahtarı var. Berli var.
Abi o burada biraz zor ya.
İşaretimi görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum.
4x salarım eğer fazlaysa.
Bu neymiş lan? Ha, o 12.
M4 var.
Var bende. 2x var bende.
Varsa.
Fazladan.
Osman M24 mü kullanıyorsun yine?
Yok ki.
8x alacağım. 6x alacağım ha.
Olur, ben 6x alırım.
6x, 2x isteyen var mı? İşte aynı.
6 alırım abi.
Tamam, 2 ve 4 fazlam da var. Bulunduğum binada beni işaretlerseniz. Ha, burada da UMP varmış da Barış. Uzağa gitme gel.
Varsa abi onu işaretle.
Gel gel üzerindeyim gel. 2 tane hem de. Yok. UMP 5K'da varmış.
Oğlum ne oluyor? Güneş.
Tamam. 3 silah da bak burada bak. Görüyor musun? Hepsi yan yana dizilmiş arkana bak.
Ama ya.
Ben bir tane kar 98 falan bulamadım ya. M24 kar 98.
Ne var sende?
Ben bir tane tek kar buldum.
MK var.
Araca ihtiyacımız var şu an.
MK. Evet.
Nerede araba var?
Yolda buluruz ya.
Ben yola doğru çıkıyorum hocam.
M24 var burada.
Bak.
Oğlum.
Osman gitmeden yanıma gel de.
Deme öyle şeyler.
M24'ün üzerine de
Sen kar mı oynuyorsun, M24 mi oynuyorsun?
Osman gitmeden yanıma uğra.
M24 oynayayım abi ben. Dur.
M24'ün yanına uzatılmış bırak.
Ben yola bak. Aha.
Uzatılmış KNT.
Koş koş Barış koş. Barış.
Abi.
Koş. Gel bak burada ne var.
Ha.
Uzatılmış KNT ihtiyacı olan var mı?
Barış burayı işaretle bak, aklında kalsın.
Yok gülüm verdi. Benim var. Ucu yok.
Attım.
İyi.
Demek öyle ha Ossy. Yanıma uğra. Ne oldu Ossy? <laughs>
Ben demedim yanıma uğra diye lan.
Hayır hayır.
Oha!
Fero Fero.
AMR var lan.
<laughs> Hani M24'çüydün?
Evet. <laughs>
Abi.
Sordum sen cevap verdin.
3 seviye yelek de var orada.
Yok çekseydin o zaman sana M24'ü ben alacaktım.
3 seviye yelek de var.
Sıkıntı yok.
Bir giren alır abi.
E almamışsın.
Al hadi al.
Oh.
Gel abi M24'ü bıraktım.
Bunun şeyi nerede lan?
<laughs>
Uzatmışı nerede?
Uzatılmış bende al. Yanaklık uzatılmış. 6x.
Bu arada burayı işaretleyin bakın. Burası gizli oda yeriymiş. Neymiş? Bracın C'si. Ben niye sürüyorum ben? Sigara içiyorum ya. Kahve sigara.
Abi Fero güzel söyle. Ossy zaten hep uçtu mükemmel. Tek başına.
Ben direkt ölüme götürürüm.
Bugün böyle Osman'la oynuyor. Ortalığın ağzına ettik. Bunda gidiyoruz. Osman bir uçayım dedi. Bir uçtu, adamların kucağına düştük. Adamlar bizi su geri çevirdi.
<laughs>
Eyvah eyvah. Ne öyle geliyorum be, aklımız gitti.
Bir baktım diyor arabam üstüme üstüme geliyor diyor.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
Ya.
Hiç bomba bulamamışım ya.
Bizim aslında acil uçmamız lazım abi. Ya en sevmediğim yere vermiş alanı da ya. Lipton var ya, şehir merkezi abi, nereden ne çıkacağı hiç belli değil ya. Çatı var, yuvası var, yuvası var.
Kestim bari.
Önümüzde adamlar var.
Önümüzde var.
Ama uzak.
Oha.
Ben anlamıyorum ya. Sen kalk ya. Yiyen ben.
Ben de yedim.
Devam devam devam. Gaza bas, boş ver.
Kask gitti, yelek gitti, can gitti.
Bende şey de yok. Tamir kiti var abi bende. Kaskın 3'se şey yapar.
Ya yelek düştü.
Bandaj atayım mı biraz?
İdare eder.
Al sana bandaj attım.
Vallahi.
Alın bas.
Oğlum biz nereden gideceğiz lan? Nereye gideceğiz ya da? Şurada durayım biraz.
Mecbur gireceksin, yolu takip edeceksin.
Abi ana yoldan gidecektin keşke.
Nereye gideceksin?
Keşke ana yoldan gidip
Ben şurada.
Böyle girmen lazım bir şekilde. Yoksa bir daha girişmiş vermezler zaten.
Ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz yemin.
Abi bana arabayı verirseniz böyle olur.
Çok haklısın kardeşim.
Ben bir tane kask yok mu ya?
Bir lazım ya. Ben de arıyorum da. Bilir.
Oğlum benim hiçbir şeyim yok lan.
araba.
Ne gibi? Arabayı sanki ben de duyar gibi oldum. Uzatılmış seni tekrar.
Ne yapacağız? Burayı mı lootlayacağız?
Bir kask bulup geleceğim hemen. Gideceğiz mecbur. Kit mit bir şey kalmadı ki.
Ya bundan sonrasını o zaman yürüyerek mi gitsin?
Olur. Bana uyar.
Çok riskli dayı. Çok riskli.
Sanki riskli değil aslında. Araba daha riskli gibi. Yavaş yavaş alanla birlikte ufak ufak gidiyor.
Mantıklı. Bana uyar.
Hadi ben yola çıktım o zaman.
Daha ufaktan değil.
Adam gördüm. Adam turuncu.
Turuncu mu?
Hı?
Bakıyorum bir dakika abi.
Açıyor.
Gel, beni görmedi.
O turuncu nerede lan? Aa, onlar da alanda yok.
Görünmüyor şu an.
Alana atarak zaten gelsiniz.
Gördüm.
Sağdan oynuyor.
Yolda gidiyor. Burada gidiyor.
Bekle. Onlar bizi bilmiyor şu an.
Evet.
Toplanalım, alalım.
Son işaret.
Son işaretten sağa doğru gitti. Barış'ın ön tarafında olması lazım.
Barış önünde.
Arka beni görmüş.
Barış önündekine dikkat et.
Bak.
Duvarda mı abi bu?
Baygındı. Ben bir tanesine geçirdim de.
Araç.
Araba.
Araba geliyor.
Amanin bo.
Çok güzel. Güzel.
Bitti mi?
Orada otobüsün arkasında biri var.
<laughs>
Öldürdüm onu da.
Öldü öldü.
Hayır.
Yalnız var ya, Linux'le adama bir geçirdim.
Bunlar manyak mı lan?
Neye uğradığını şaştı.
Adam şeyden atladı. Arabadan atladı buradaki.
Atlamadı abi, ben vurdum onu.
Heyecandan.
Ona birazcık ben...
Şeydeki koşan adam nerede? Red zone verdi.
Bir daha bir daha ara adam. O da düştü. Pardon kanka.
Oluyorum.
Orada hepsi. Kit basmam lazım.
Bir baylanı aldım. Burada birileri de olsa gerek.
Senin tepen yok değil mi paşam?
Yok. De kırmızı alan var.
Lan arka.
Arka var. Bu kim lan? Ermormuş. Bitti galiba. Yeter artık. Yeter artık, git.
Bu kimmiş lan diyor. Takımın bel kemiği oğlum, kim olacak?
Ben ne bileyim yatınca.
Bas. Ben. Bir tane hareketçi bas.
Yalnız 13 saniye sonra alan hareket edecek arkadaşlar.
Araba var burada.
Koş.
Geleyim sizi almaya.
4 kişilik mi? 2 mi?
Evet.
Ya 4 kişilik.
Bak.
Fren. Fren.
Yol arkası. Seri.
Aynı yerden yukarı çıktı. Yolda.
Geldim geldim Bir daha ilerleyelim.
Aynen aynen, yukarı çıkıyor.
Tamam. Ama 3, 6 saat.
Mecbur çünkü başka buradan yer.
Aynen.
Ben niye silahla ha? Bir kişi de sağdan baksın.
Hayır, bu saatten sonra herkes pusucu burada.
Oğlum bura nasıl bir yer ya?
Lanet ya.
Z'ledim. Niye izledim ben de bilmiyorum. Devam edersiniz devam edin.
Öyle iyi yaptın. Çünkü bu yukarıyı tutarlar abi.
Bura iyi mi?
Bence burada bir kalalım ha.
Bence de.
Bir kontrol edelim.
Burada kalalım ama sağımız solumuz çok riskli.
Ya alanda değiliz.
Alanda değiliz abi, devam et.
Abi ileriye tutmazlar mı?
Ama daha vakit var.
Abi 1,5 dakika var ya.
Görünürde buralarda kimse yok.
Altımız var sanki. Evet, altımız sislenmiş şurası.
Adem abi gel farklı yere gidelim biz.
Burada.
Oğlum karşıdan mı ateş ediyor lan o?
Atış sesi geliyor da.
Öldü.
Güzel.
Şu altımız vardı sarı.
Ne yapıyoruz? 30 saniyemiz var.
Al gidelim.
Gidelim ya. Hadi. Bence bundan sonra yürüyerek gidelim.
Bence de.
Ne? Şurada da, ya da şurada da durabiliriz.
Hadi o zaman altımız sarıya bakıyorum.
Ya orası alan içi mi alan dışı mı?
Oğlum bura çok değişik bir yermiş ya. İlk defa bu oyun burada kapatıyor ben oynadığım süre boyunca.
Yok bu abi ya. Çok saçma sapan her yerden adam çıkabiliyor aman koyayım burada ya.
Barış ben de seninle geliyor.
Gel abi.
Osman üstteyiz.
Evet. Adamlar şu alana doğru uçuyorlar.
Gittiğimiz yerde adam var bu arada.
Altımızda o adamlar da.
2. 2 yukarı 2 aşağı.
Hadi abi gel.
Oğlum bura çok salak saçma bir yer ya.
Hadi abi soldan oynayacağız. Gel.
Osman soldan girmemiz lazım.
Bu değil ondan sonraki binaya mı girsin?
Aşağıda adamlar. Adamlar aşağıda.
Infoyu ver.
O yeşil. Tamam sağ önümüz.
Bir dakika oynayacağız.
Uzak da var, yakın da var.
Bir binaya girsek
Sıkmadım bilerek.
Öyle yapacağım.
Hangisini alalım?
Fero bak karşıda.
Bir tık böyle bekleyeceğiz abi. Neden? Çünkü adamların bizim...
Şu binayı alalım mı turuncuyu?
Abi gel gel yeşil gel. Yeşile gel.
Atıyor.
Bir de burada.
Oğlum altımızdaymış bu kahpe.
Böyle bir var da.
Yardım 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 et. Yardım et abi.
Nerede?
Tamam öldürdük bunu.
Bir sarı vardı. Abi.
Evin içindeydi.
Sizden ora var.
Evet.
Adam indi.
Gelecek şimdi. Buraya dikkat.
Çok iyisin.
Girdik alana, sıkıntı yok.
Şundan bir kit çekmem lazım. Bu kadar. Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Attım 3 tane.
Benim boost alayım yeterli.
Oğlum nerede lan?
Boşta boşta bak boşta.
Hay Allah.
556.
He.
556 yok mu lan? İki şarjör var yeter abi.
Abi şu sarıyı getirmememiz lazım. Bir kişi vardı.
O sarı sanki gitti,
Uçtu
Ben öldürdüm onu.
ilerledi onlar ya.
Şu binayı alalım mı? Turuncuyu.
Olur.
Daha ileri oynamamız lazım.
Barış orada iyi kurtarmışsın ha. <laughs> Aha.
Lan!
Adam burada. Atla.
Devam et.
Direkt öldü mü?
Öldü.
Evet. Bu sondu işte o.
O sarı işte o.
Aynen.
Oy namussuz. Abi.
Abi kitini bas direkt koşacağız. Turuncuyu alamayız. 35 saniye.
556 varsa alsanıza ya. Yakıt basıyor.
556 yok abi.
Ha
Bunda da yok.
Oha.
siktir. Siz smoke smoke acil acil acil. Üstten bir yerden sıkıyor. Tamam. Dur dur bekle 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 bekle.
Göremiyorum ki.
Çabuk çabuk.
Gel abi.
Tuttum ben. Şeyi tut. Barış'ı tut hemen.
Dur lan geliyorum.
Dur dur.
Çıkartmıyor ki adamlar.
Alan geldi ya.
Oyun çözüyor.
7 saniye, 6 saniye geçir geçir. Noklayalım önümüzü geçelim.
Ben bayağı sisledim, oynayabilirsiniz.
Koşuyorum.
O adamı göremiyorum. O adam çok güzel pusuyor. Nerede pusuyorsa.
Abi sen tek kaldın.
Adem abi dikkat et. En yukarıda o piç. Nerede vurdun?
Vallahi bilmiyorum ki, göremiyorum o.
Smoke atarsın ya.
Yukarıdadır hacı o yukarıda.
Yukarıda yukarıda gördüm.
En yukarıda. Şurada.
Gördüm.
Ne oluyor lan?
Yukarı yukarı sıkıyor.
Ses lan.
Girdik.
Bekleyin hacı bu size gibi.
Şurada, şurada. Şurada da
Fero oynayabilirsin.
sarı.
Benden haberi yok. Arkamızdaki adam için diyorum.
Alandayız. Biri atladı.
Atladı aşağı.
Atladı.
Güzel abi. Çok güzel şu an. 15 kişi var daha hayatta ya. Niye böyle oldu?
Bir dakika. Olsun, daha sessiz. Sarıda var burada. Alandayız.
Hacı bir kişi gelsin bana taraf.
Geldim ben.
Yanımda adam.
Kal burada.
Bu arkadan gelecekler belli. Şu taraftan, turuncu taraftan gelecekler. Bir de biraz 5 el altı alsam çok iyi olur. Hiç yok ya, turuncu alanda ya, niye gelsin ki? Hı.
Yok, buraya bakma abi, gel. Geri gel.
Lan Linux'ı kullanamadık ya. Şu mekana bak.
Benim anahtarı buldum.
556 burada var. Hızlıca çekebilirsin Adem abi.
Şey var. Tamir kiti var. İhtiyacı olan yere attım.
Aldım. Çünkü ihtiyacım var.
Biri şey mi kullandı lan? Yukarı çıktı sanki, sen miydin o?
Yukarı çıkma şeyi mi? Yo, biz çıkmadık abi.
Evet, ben kullandım.
Ha, tamam.
Barış nereden çıktın lan?
Yalnız adamlar yukarıda zaten.
Önden.
Nerede çarpışıyor?
Gerek yok, gel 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 gel. Onlar da çıkıyor. Oh. Ha şurada bekleyelim abi. Yerimiz güzel.
Alana gir, sabit bekle abi, bu kadar basit.
İşaret var mı? Yukarılarda.
Atladı mı biri?
Oğlum yukarıdaki hala duruyor lan.
Ulan sisim kalmadı.
Kahpenin çocuğu, kahpenin çocuğu. Görünmüyor ki.
Evet, smoke benim de kalmadı.
Tamam ben girdim.
Smoke'layıp gitmemiz lazım.
Burada adamlar.
Bizim üstümüz çok büyük sıkıntı.
Ya o sıkıntı işte ya. Ama o atlarsa zaten her türlü duyarız onu.
Adem abi o evde şurada adamlar çıkacak karşına bak, haberin olsun.
Burada. Burada. Halen daha sarıda pezevenk.
Cover alanı güzel onu. Cover alanı. Oo. Vurdular.
Benim bura aslında çok güzel ya. <laughs> Hem bu alan ortası hem de
Adam geliyor. Osman benim yanımda.
Geldi. Atladı mı lan biri? Aynen. Atladı atladı.
Bir rahat.
Bir baygın var. Helal.
Ben
Keyfim. Adamlar P90'la
Yine geliyor.
14 herhalde.
indiler. Tamir kitini versene.
Al.
Bu C4 attılar.
C4 sen mi attın?
C4 attılar.
Ben attım.
Dur.
Ben attım.
Bir tane de ben atayım.
Gel buradan kes Ermo.
Tam iki tane C4 yapıştırdık. Hadi bakalım.
Bir işe yaramadı.
Nasıl ya?
Sislediler. Ha biri düştü.
Buraya mecbur gelecek.
Gel.
Emin misin?
Buraya mecbur gelecekler. Bu sarıdan çıkacaklar. Başka türlü çıkışı yok.
Aynen. Çıkmalarına da gerek yok ki. Bizim girmemiz lazım. Onların çıkmasına gerek yok.
Bakacağız.
Ben arkaya aldım.
Ana alandayım abi. Bunlar çıkacak.
Ben de alandayım abi.
Kes kes çıkacak. Ben de. Ben şurayı tutayım, ne olur ne olmaz.
Bomba atıyorlar.
Elleme atsınlar, bir şey olmaz.
Öyle atılmaz. Gülüm o böyle atılır.
Mavi alan varsa çok iyi olur ya.
Attım attım.
Birkaç tane.
Abi 4.
Abi bomba attım. O kör oldum.
Helal sana.
Gittim.
Bekle bekle, bomba var ya, gitme.
Oğlum bende bir şey kalmadı.
Başladım.
Flash deyince söylüyorum.
Bomba attım girmeyin. Bomba attım girmeyin.
Hadi be. Flash attıktan sonra bomba attım zalim.
Bir kişi daha. Gitme gitme Osman. Osman gitme. Osman gitme.
Alan nerede bir çekiyor?
Abi dal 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 dal. İşte bu
Adam yok ki nereye dalayım?
Helal.
kadar be.
Adamın bir tanesini görmüyorum ki. Adem abiye mi sıkayım ama?
Vallahi çok güzel oyundu.
Ay.
Çok heyecanlıydı.
Abi hakkını böyle verirler.
Abi. İçinden içinden. O mavi alanları demek ki biraz tutsak var ya, içinden geçecekmişiz.
Tabii. Yani çok çabuk bitirdik şeyleri.
3 3 4 5 5.